Camı kapatalım. Köyümüzün bu kadar mesafesi var E5'e. Çok güzel yerde köyümüz. Açık mı? Dur o zaman. Çıkmadan kapatayım kapıyı tekrar. Dur biraz. Montum sıkışmış. Heh. Kapandı herhalde. Hadi bakalım. Evimize gidelim artık. Köy maceramız bitti. <laughs> 15 gün sonra tekrar görüşmek üzere diyoruz. Ama biz 15 günü buldurmayız. İşte köyümüz böyle. Hemen E5'in üzerinde. Yürüyerek hemen E5'ten in. İster buradan İstanbul'a git, çık yola, ister Ankara'ya git. Bu yol her yere gidiyor. Şöyle çekelim azıcık arabaları. Şu önümüzdeki tüpçünün olduğu yerde bizim rahmetli babamın yeriydi. Satmasaydı şu an burası trilyonluk. Burası. Ben de neresini gösterdim? Yanlış yeri gösterdim. Burası. Güneşten göremiyorum ya. 14-15 dönüm yer. Burası da okul. Üniversite.
Güneş var. Şimdi gözlükleri takalım, kapatalım. Yolculuğumuza devam edelim. Burgaz'ımıza geldik. Hava da güzel. Şansıma bu hafta iyi gitti köyde. Yağmur, çamur, öyle bir şey yaşamadık. Çayımızı, kahvemizi içtik. Güneşliydi hava. Burgaz'a giriş yapıyoruz evimize. Ana baba ocağı da olsa herkes evini istiyor. Biz de evimize. Çoluğuma, çocuğuma, torunlarıma kavuşayım şöyle miskiler gibi. Annesi yemeklerini yapsın onların. Gelsinler yemek yemeye. Neşeler çarşıya gidiyor zaten. Uğrayacaklar şimdi geçerken. Anneanne. Ya, Apo'yla. Apo, Yamaç, Buğlem hepsi şu an ışıklardalar tam ki. Biraz hızlı gelseydik görüşecektik onlarla. Neşe'ye, Buğlem'e çalışma masası bakmaya gidiyorlar.
Bekleyen onlar.
Ders çalışırken masa istermiş. Yamaç da yere atarmış kendini, ben de isteyeyim diye. Tam ışıklardayız anne dedi yukarıda. Geçtiyseler geçtiler, geçmediseler görürsün de onları. Büyük bir ihtimal geçmiştir de.
Geçmişti onlar.
Hı.
Beklerseler.
Bak bakalım sen görürsün belki ışıklardalar.
Gitmişsin. Güneşe bak. Yok yok, indirme ya. Gözlükleri taktım. İşte evimize geliyoruz. Cennetim. Bizim burada park yerimiz de var. Öyle. Evimizin arkasında. Geldik. Hadi bakalım. Evimize geldik. Aldın mı? Ver bana da şunu sen.
Dur bakalım dur. Alacağım da ekmek alayım geleyim.
Hafif. He, tamam.
Şunları da indireyim aşağı.
Tamam tamam, indir hepsini aşağı.
Toplayayım bunları.
Ekmeğimizi alıp öyle çıkalım yukarı. Tekli varsa teklilerden al.
3 tane alayım.
Al al. Kızanlar da gelecek. Fazla da alabilirsin ya.
Hadi bakalım, geldik evimize. Şimdi tabii ilk işim ne? Balkonumu silmek. Evimin içi tertemiz pırıl pırıl bıraktım. Balkonum kirlenmiştir. Orayı sileceğim. Çocuklar gelecek çarşı dönüşü. Kahvemi yapacağım. Mis gibi Türk kahvemi şimdi balkonumda içeceğim. Otopark olunca iyi oluyor. Bak arabayı hemen park ediyorsun buraya. Sen bulaşık makinesi beni bekliyor. Aşağıya babama gitsem orası boşalıyor. Yukarıya anneme gidiyorum. Annem boşalıyor. Şimdi de evime geldim. Bulaşık makinemizi şimdi boşaltalım. Ama ilk önce kahve fincanlarımı alıyorum. Sonra boşaltacağım. Geldim ilk iş balkonları temizledim. Simsiyah olmuş. Kahvemi yapıyorum. Sonra getirdiğim eşyaları yerleştiriyorum. Buraya da çay suyu koydum. Çocuklarım çarşıya gitti. Gelirken sapacaklar. Çay içerler, kahve içerler. Ama önce ben eşimle temizlediğim balkonumda mis gibi bir kahve keyfi yapalım. Kahvemi makineye koydum. Şimdi çıkıp huzurla cennetimde bir kahve içebilirim. Evlerim temiz biliyorum. Balkonlarım pırıl pırıl oldu. Gönül rahatlığıyla içilir bu kahve. Dumanı yeter onun dumanı. Çay da başladı kaynamaya da. Şöyle kısalım onun altını, biraz su kaynasın. Böyle demleyelim. Çocuklar gelmeye yakın demleriz. Aslında kapatayım ben onu. Bırakmayayım. Unuturum sonra, biliyorum çünkü. Sıcak su oldu mu demlemesi kolay olur. Hadi bakalım, alalım gidelim kahvelerimize.
Evlerim dediğim gibi temiz bıraktım. Sildim, süpürdüm. Bir eşyalarım yerleşecek. Yıkanacakları koyacağım. Çamaşırların yanına makineye. Kapı kapalı. Kahvelerimi aldım. Şöyle balkonuma da çıktım. Her tarafını dediğim gibi sildim balkonumu, sandalyelerimi, mermerimi, masamı. Balkonda benim, orayı da sildim. Şıkır şıkır yaptım. Öyle çıktım tabii ki balkonuma. Simsiyah, simsiyah buralar. Yerler, araba egzozundan bir haftadır yokum. 5 gündür. Bir hafta değil de 5 gün. 60 adam akıllı. Balkonu temizlemezsem balkona çıkılacak, direkt içeri girecek pislikler. Evimi zaten temiz bıraktık. Mis gibi. Bakalım şimdi kahvemizi alalım. Eşime sesleneyim. Torunlar gelmeden bir kahve keyfi yapalım. Onlarla da çay içeriz. Bir yudum çekelim. Harika. Ne diyorum? Yaparsanız size de afiyet olsun. Eşimle bana da afiyet olsun. Amanın, benim kızanlarım gelirmiş. <laughs> Anneanne, anneanne. Anneannesinin canları gelirmiş. Gelin bakalım anneannem.
O şapka nasıl şapka öyle ya?
Aman buğulemim geliyor.
Ama nasıl şapka o baksana.
Yamacım geliyor. Yavrularım benim. Aha, gidelim kapıları. Sen al ya o fincanları. Ben kapıyı açayım. Ah, canlarım benim. Annesinin kokusunu alan gelecek şimdi. <laughs> Annem, annem onlar, canlarım benim. Yavrularım. Yarış var şimdi bak merdivenlerden. İlk önce kim gelecek? Bakalım.
Tabii ki Buğlem.
İlk önce Buğlem mi, Yamaç mı?
Buğlem.
Buğlem değil mi dedesi? Bak dedesi hemen Buğlem değil. Tabii ki dedesi Buğlem.
Tabii ki ilk önce bil ki Buğlem'dir.
Heh, markete gidiyor herhalde öteki meşgula.
Amanın dedesi baksana be.
Evet, ilk önce tabii.
Bak gene kardeşini kıyamayı bak.
Aman.
Bak bak bak.
Efendim?
Biz pijamaları değiştireceğiz, geleceğiz.
Tamam.
Tamam tamam.
Aman bunlar kim be?
Aman dedesi çıkar onun ayakkabılarını.
Gel bakalım be. Ayakkabıları çıkaralım.
Oh dedesi, anneannesi, yavrularım gelin bakalım. Gelin bakalım anneannem. Aman şu prenses. Aman ya güzelliğe bakar mısın sen de? Buğlemi çıkarma anneannem. Kombi yanmayı. Kombi de bozulmuş. Baban yapacak. Giy anneannem giy. Giy, kapıları kapatalım. Kombi suyu bozulmuş gene, şimdi babam bakacak ona. Gelsinler. Kapatalım. Üşütmeyelim onları.
Dışarısı çok soğuk.
Soğuk anneannem, açamadım çalışmayı kombi.
Hayır, dışarısı.
Dışarısı soğuk değil mi?
Dışarısı da soğuk.
Oh ben şimdi gel öpeyim bakayım, seveyim artık yavrularımı. Anneannem. Ne yaptınız siz? Hı? Masa aldınız mı?
Kesin. Ne?
Masa aldınız mı?
Ne?
Masa.
Masa almadık.
Almadınız mı?
Baktık ama bana göre değil.
Hoşuna mı gitmedi? Ah yavrum.
Ben böyle çiçekli istiyorum.
He?
Çiçekli böyle. Bana göre istiyorum.
Beğenmedin.
Çocuk gibi. Ama yok işte.
Buluruz buluruz anneanne. Başka bir yere bakarız, tamam mı? Yamacım, anneannem gel bakayım. Gel bakayım biz nereye geldik. Oh, oh yavrularım. Anneannem eve mi geldi anneannesi?
Anneanne yamaç yolda uyuyordu.
He? He.
Tamam mı?
He.
Biz fark etmeden uyuyoruz.
<laughs> Uyudun mu sen Yamaç?
<laughs> İnsan bir ses çıkarır.
Çıkarma anneannem, çıkarma. Dur baban gelsin kombiyi açsın.
Ama çok sıcak.
<laughs> Değil değil sıcak.
Nasıl? Ben çıkarabilir miyim?
Üşürsünüz he. Ben şimdi çayın altını yakayım. Annenler gelene kadar çayı demleyeyim bakayım. E?